Evet, şimdi gelecek yıl Çanakkale Köprüsü'nün tamamlanacağı bilgisini biliyoruz. Ama tabii bununla birlikte başka bir e, konuyu konuşuyoruz. E, bu konuyla ilgili bir nokta sekiz milyar avroluk köprüye iki nokta sekiz milyarlık bir garantiden söz edeceğiz efendim. Detaylarını da C H P Zonguldak Milletvekili Sayın Deniz Yavuzyılmaz e, bizlere aktaracak. Merhaba Sayın Yavuzyılmaz, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Efendim şimdi gelecek yıl bu köprünün biteceğini biz biliyoruz ama daha bu aşamaya gelinmeden maliyet konusunu e, konuşuyoruz. E, nedir durum bu konuyla ilgili?
Evet, e, resmi belgeler ve evraklara göre e, konuyu masaya yatırıyoruz.
Hı hı.
E, benim yaptığım, e, CİMER'den yaptığım başvuruya gelen yanıta göre Çanakkale Köprüsü'nün maliyeti, burada elimde resmi e, belgesi, maliyeti yedi milyar yüz kırk dört milyon elli bin dokuz yüz doksan üç Türk lirası. Şimdi e, bu tutarı biz o günkü, yani sözleşmenin yapıldığı günden avroya dönersek, yani bugünle kıyaslayabilmek için maliyeti bir milyar sekiz yüz otuz milyon avro. Aynı zamanda da yine gelen yanıta göre biliyoruz ki araç geçiş ücreti, yani hazinenin verdiği bir araç için verdiği araç geçiş garantisi, öyle söyleyelim, on beş avro artı K D V.
Hı hı.
Aynı zamanda da hazinenin verdiği günlük araç geçiş sayısı kırk beş bin ve, e, işle görevli şirketin işletme süresinin de yine bir başka benim yaptığım başvuruda, e, gelen yanıta göre on yıl sekiz ay on iki gün. Bu işletme süresi. Yapım süresi kısaldıkça işletme süresinin de uzadığı bir formül geliştirmişler. Böylelikle şirketin kârı artıyor. Çünkü, e, CİMER'den yine benim yaptığım bir başka başvuruya gelen yanıtta da Çanakkale Köprüsü'nün kamuya devri yirmi sekiz Mayıs iki bin otuz dört tarihinde olacak. Yani kamuya devredileceği tarih belli, yapım süresi de kısalınca dolayısıyla işletme süresi uzamış olacak. Verilecek hazine garantisi de, e, uzayacak ve, e, araç geçiş garanti sayısı da artmış olacak.
Hı hı.
Ve neticesinde şu anda en az şirketin kasasına girecek garantili köprü geliri iki milyar sekiz yüz kırk dört milyon lira. Yani köprünün maliyetiyle AK Parti hükümetinin görevli şirkete garanti ettiği tutar arasındaki fark bir milyar on dört milyon avro.
Garanti. Yani bu şirket bu işi yaparken bu parayı garanti, e, e, kar edeceği bir şekilde garanti edilmiş oluyor.
Hı hı.
Aynı zamanda da bununla da yetinilmemiş. Yani şöyle diyelim, bazı araçlar köprüden geçecek, ücretini ödeyecek. Bazıları da garanti sayısının altında kaldığı için o geçmeyen araçlarla ilgili hazine, yani vatandaşlarımız vergileriyle o geçmeyen araçların parasını ödeyecek ama burada geçen araçların hepsi aslında sanki geçen otomobilmiş gibi düşünülerek hesap yapılıyor. Yani on beş avro tutarında para ödeyecekmiş gibi. Halbuki buradan kamyonlar da geçecek, tırlar da geçecek, otobüsler de geçecek. Onlar on beş euronun çok çok daha üzerinde paralar ödeyecekler. Ve bu yüzden de şirketin karı hızla yükselecek. Yani kağıt üstünde hesaplanandan çok daha fazla kar edecek. Ve e, buradan da bizim yaptığımız hesaplamalara göre anlaşılıyor ki AK Parti aslında üç köprü parasına bir köprü yapıyor. Ve ortada da büyük bir vurguna bir kez daha imza atmış oluyor.
Hmm. Şimdi Türkiye'de bu geçiş garantisi e, konusunda aslında sınıfta kalındığını biliyoruz. E, siz bu konuyla ilgili ve diğer geçiş garantisi olan durumlarla ilgili araştırmalarınızı hep yapıyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Peki bu ısrar niye? Bu geçiş garantisi ısrarı mesela neye göre garanti ediliyor? Nereden biliniyor bu?
Evet, ya bu konuda e, isabetli e, bir fizibilite yapmadıklarını zaten biliyoruz.
Evet.
Geliyor değil mi sesim?
Evet evet duyuyoruz sizi.
E, isabetli çalışmalar yapmadıklarını biliyoruz. E, plansızca, hesapsızca ve öngörüsüz bir şekilde. Ancak büyük ve devasa proje görüntülerinin arkasında da büyük vurgunlar ve büyük hortumlar e, yaratıyorlar. Yani burada Çanakkale Köprüsü'nü yaparken aynı zamanda öyle devasa bir tutarı e, bir şekilde peşkeş çekiyorlar ki kendilerinin de ortak olduğu bir e, yapının içinde yandaşlarını zengin ediyorlar. Ya aslında bunu bir yerde gizliyorlar ve saklıyorlar. Osman Gazi Köprüsü'nde görevli şirketin karı yüzde altı yüz. Bakın yüzde altı yüz kar ediyor. Zafer Havalimanı diye bir havalimanı yaptı, yapıldı.
Evet.
E, hayali bir havalimanı niteliğinde iki bin yirmi bir yılının ilk e, sekiz ayındaki e, zarar yüzde doksan dokuz. Verilen yolcu garantilerini tutturamıyorlar. E, geliyoruz iki bin yirmi yılına yine yüzde doksan dokuz. Koronavirüsün olmadığı iki bin on dokuz yılındaki tutturulamama oranı yüzde doksan yedi. iki bin on sekiz iki bin on dört yılları arası yüzde doksan altı. iki bin on üç yılında yüzde doksan beş. Havalimanı faaliyete geçtiği iki bin on iki yılında AK Parti'nin hata payı yüzde doksan sekiz.
Ve bu ortalama hata payıyla devam ederse de devasa bir zarar iki bin kırk dört yılına kadar devam edecek. Yani sadece bugünden değil, aynı zamanda yeni doğacak çocuklu, e, bebeklerin, çocukların ve gençlerin geleceğinden de çalıyorlar.
Evet.
Böylesine devasa bir vurgun var. Çanakkale Köprüsü de bunlardan bir tanesi. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak köprü yapılmasın, tünel yapılmasın, havalimanı yapılmasın demiyoruz. Tabii ki yapılmalı. Ancak doğru yerde, doğru zamanda, doğru maliyetlerle ve vatandaşın vergileriyle önce devlet tarafından yapılması düşünülmeli ve ardından da e, özel firmalarla bir birlikte bir çalışma yapılacaksa da makul kar marjlarıyla yapılmalı ve vatandaşlarımız bu köprüleri mümkün olduğunca ücretsiz kullanmalı. Yani hem köprünün maliyeti...
Ama otoyol ücretinden de ödeyecekler değil mi şimdi? Geçseler de geçmeseler de.
Tabii, tabii bu, bu bir konsept zaten. Konsept şöyle geçiyor. Yani Çanakkale Köprüsü e, o otoyol projesinin bir kısmını oluşturuyor. Kınalı, Tekirdağ, Çanakkale, Savaştepe otoyolu e, Malkara, Çanakkale kesimi işi bu. Yani dolayısıyla burada kilometre başına yine e, bana gelen resmi yanıta göre bakın diyor ki otoyolda kilometre başına sıfır virgül sıfır beş avro artı K D V ücret ödeyecek geçenler. Bakınız bu rakamların hepsi avro tutarında belirleniyor. Biz nerede yaşıyoruz? Türkiye'de yaşıyoruz. Çanakkale Köprüsü nerede? E, Türkiye'de. E, bunu yapan firma ağırlıklı olarak kim? Yandaş bir firma zaten. Yani yanına bir firma alıyor, e, işte kredibilite sağlamak için. E, o kredileri de nasıl aldıkları ayrıca incelenmesi gerekli. Çünkü projenin maliyetini kredi talep ederlerken yüksek gösterip, çünkü yanlarına aynı zamanda da Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nı da aldıkları için kendilerini denetlemesi gereken aslında hükümet kendileriyle ortak hareket ettiği için şirkette ortak karlılık e, bir yerde bir menfaat ortaklığı temin ettiğini düşünüyoruz. Böyle bir perspektifte yaklaştıkları için yurt dışından kredi talep ederlerken istedikleri evrakları da tanzim edebiliyorlar. Dolayısıyla da projenin maliyetini yüksek gösterip e, kullandıkları kredinin oranını artırıp aslında zaten işe başlarken e, projenin maliyetini karşılayıp üstünde de bir e, kredi üzerinden kar marjı yaratıyorlar. Yani aslında konu Çanakkale Köprüsü'nde de diğer AK Parti tarzı yapılan yap işlet devret e, modeli projelerde de bizim belgeleyerek açıkladığımızın çok daha ötesinde bir vurgun var.
Hı hı.
Bunu Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı iktidara geldiğinde hepsini daha derin bir şekilde e, belgeleyeceğiz ve e, mahkemelere götürmeye devam edeceğiz.
Hı hı. Tabii.
Yani vatandaşımız hem Türk vatandaşı olup hem Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde yaşayacak, hem kendi vergileriyle köprü, tünel, otoyol, havalimanı yaptıracak, hem de buralardan geçerken de devasa tutarlarda parayı döviz cinsi üzerinden ödeyecek.
Ve oradaki hareketlilik yükselme devam ettikçe de daha fazla para çıkmış olacak tabii ki.
Onun karşılığıyla. Ta, tabii burada en e, büyük karı en garantili şekilde görevli şirket elde ediyor. Yani araç geçse de parasını alıyor, araç geçmese de parasını alıyor. Yani dünyanın neresinde böyle bir ticaret var? Gerçekten bu AK Parti'nin icadı. Ben AK Parti tarzı yap işlet devret modeli diyorum. Çünkü yap işlet devret modelleri dünyada uygulanıyor ama bu tarzda uygulanmıyor. Yani devlet öyle bir e, öngörüyle yaklaşıyor ki yurt dışında e, bütün gelirler giderler her şey belli. E, ancak AK Parti'nin e, bu yaptığı projelerde ise e, devasa e, köprü, tünel, otoyolu ve hava yollarının arkasına gizlediği devasa bir vurgun var.
Hı hı.
Evet, ortada bir köprü var mı? Evet, bir köprü var. Ama hangi fiyata yapılmış? Üç köprü aynısından üç tane daha köprü yapma fiyatıyla yapılmış. Diğerleri nereye gitti? Bu paralar nereye gidiyor? E, büyük bir vurguna dönüşüyor. Nasıl? Hazinenin ödediği e, garanti tutarlarıyla.
Evet. Peki efendim, e, çok teşekkür ediyorum kıymetli katılımınız için, e, verdiğiniz bilgiler için de e, aynı zamanda.